Kafa yedi. Oo. O dayımın çocuğu. Beyler benim dayım yok ya.
Evlat, ben senin babanım. Sana böbreği ben verdim. Bana babalık mı yaptınız? Dayım yokken neredeydin? Evlat, ben senin eniştenim lan. Tanıdın mı beni? Eniştem yok benim.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Gameplay 58. bölüm çekiyoruz. Bugün tak tak oynayacağız beyler. Değişiklik olsun dedik böyle. Habire değişik şeyler abiniz yapıyor yani. Abin değişik yapıyor ya. Abin ya. Beyler bugün Kara Kara Fatma ile oynayacağız.
3, 2, 1.
Benim silahımın ismi. Yani değişik silahlarla da oynayacağız ya. Dur lan dudağım şöyle. Heh. Yani değişik şeyler de oynayacağız beyler de. Yani Kartalı at dedim ya. Kim bozuyor herhalde. Big Kit. Has. Big Kit. Magnum yasak. Almıyorum. Beyler Kara Fatma dedik aynen. Kara Fatma ile oynayacağız beyler. Abi şuna bak. Silah çekiş çok güzel ya. Oo. Şöyle şuradan çekiyor ya. Tak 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 tak. Beyler bunun imleci şeyi ortası var böyle. Güzel aslında. Oo. Dur, ilk adamı aldık abi. Güzel aldık hem de. Kafa yedi. Oo. O dayımın çocuğu. Beyler benim dayım yok ya. Sen de öl. Oo! İçine girdi adamın. İçinden geçeceğim. Kara beyler silah harbiden çok dehşet dediğim gibi. Kara Fatma P226 ile oynayalım bir de. Beyler bu da çok güzel. Elektroşoku böyle bir veriyor böyle.
Oğlum 5 canım var, çizme sakın ha. 5 canım var ulan, çizme. Ulan real. Ulan real. Ama beyler şu baksana abi 16. Kaç tane mermisi var? 38 48 mermisi var yani beyler silahın. Çok güzel ya yani. Hoşuma gidiyor benim baya. Abi 5 combo yaptık yani. Efsane yani beyler. Oğlum hangisi bizim adam, hangisi onların adam bilemiyorum ya. Dur gel buraya gel. Kafa attım. Oo, ha ben aldım sandım onu. Oha. Dayımın çocuğu kafa attı. Döndü ve az siktir lan. Kafa attım ama ölmedi beyler. 31 can. Oha 31 can nedir ya? 31 can nedir ya? Bu da sakso çekme merakı var bunda. Oğlum ağzında yara falan yapar şimdi bak. Tövbe ya Rabbim ya. Yazayım mı lan? Şimdi adım Kaan demiş. Kaan kardeşim sana selam olsun buradan. Oo, oo. Böyle içim bir değişik oluyor ya. Abi değişik oluyorum. Az siktir sana orada kafa atsam. Kaç oradan. Hay 10 canı kalmış ya. Bir de M5 yok oğlum, Kara Fatma güzel abi ya. Kara Fatma biliyorsunuz eskilerden beyler. Onun bir hikayesi vardı, neydi ya? Ben bilmiyorum onu. Hikayesini bilsem gerçekten çok güzel olur beyler. Anlatırdım size. Vallahi ya bilmiyorum hikayesini onun. Onu böyle seni doğuracağıma taş doğursaydım o muydu ya? Hani böyle çocuğunu falan kaybediyordu galiba. Böyle taşa mı sarılıyordu? Öyle bir şey galiba beyler. Kesme bak. Kesme döverim seni çocuk. Kesmeye geliyor. Bıçak yok bak. Kara Fatma güzel ya. Kara Fatma mı olsun bunun ismi? Kara Fatma mı olsun bilemedim beyler ya. Vallahi bilemedim yani şimdi. Bilemedim abi ya. Bilemedim ya. Şimdi XD Yusuf XFX. Oha. Bu 21 metreden vurdum lan. Bala tarıyordum öyle. Ta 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 öldü böyle ya. Böyle çok rahatım böyle şu an. Bacak bacak üstüne attım böyle, biliyorsunuz mu? Aşırı rahat böyle. Birazdan işe gideceğim. İşe gitmeden önce dedim video çekeyim. Kaçıncı videom? Beşinci galiba aynen. 5. videom olması lazım beyler. Bomba yok. İbine bomba yok. Hasiktir. Heh, tamam.
Orada öleceğiz herhalde biz, korktum ben. Aha kafasız. Kafasız barut lan. Bombaya oturdu, çok güzel yedi biliyor musunuz? Ona kafa attım ben babacım ya. Oğlum ben ona kafa attım. Big kit, big kit yasak. Beyler. Bir kit olduğu zaman bir anlamı kalmaz yani bu takta. Oha amına. Oha hayvan gibi şey yaptınız. Big kit magnum yasak. Tamamdır yani. Beyler şu an güzel gidiyoruz. Allah bozmasın diyelim. Adam oğlum double atıyor lan. Buradan panelden bir vurduğumu düşünsene. Böyle bir de kafa gitti mi böyle. Çocuk salak oldu ya. Çocuk salak oldu ya. Salago, salago, salago. Şu hile bak ya. Kardeşim. Emo çıkar mısın? Videodayım. Lütfen. Çıkmazsan ta ananı. Oğlum bozma ya. Lütfen bozma ya. Kardeşim inşallah bozmasın. 4 dakika kaldı. Bak şu an çok güzel gidiyoruz. Çok güzel gidiyoruz. Sövmek istemiyorum bak. Aralıksız video çektim bozmadan. İlk defa böyle bir şey yani böyle. Dur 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 dur. <laughs> Kafa attım biliyordum ona. Onun için bada attım beyler. Aa burnum aktı lan. Oğlum burnum mu kanıyor lan yoksa? Ulan geçen gün akşam bir attım. Ya Emo. Atma yetkisi olan yok mu? Ya abi bozma şunu ya. Kardeşim bozma. Ya Emo bak yap, kendin uçur ha, kendin uçur böyle. Ha, ama kendin uçurmuyormuş bu. Ha çıktı be, Allah be, çıktı be. Oh be. Tamam. Güzel öldük yani. Kaç? Üçüncü ölüşüm herhalde. Hala ölüyorum. Ama şimdi Kara Fatma'ya konuşturmanın vakti geldi. Hey sen adamım. Kara Fatma ile buluşmak ister miydin? Beyler çok güzel kafa atıyorum ya. Abi böyle ölüyor ya tam böyle. Beyni uçuyor ya böyle. Oha lan, lan nereye tarıyor lan o?
Oo, bizim adam alıyor. Şöyle şunu da bir trik attığımı düşün abi. Ver 60'lığım var yani. Mouse'u döndüremedim lan. Ay sokayım ya, dur. Deneyeceğim lan, zevk değil mi oğlum? Abi bir iki tane daha alalım. Son bir dakikada deneyeceğim beyler. Bombadayız Aston ne off lan. Ne yazıyorsun lan? Adımı söyle Mahmut. Mahmut. Nereden sıkıyor lan bu adam diyordur kesin. Şimdi dönüp. Ah ah yavrum ah. Yapma böyle şeyler. Yapma böyle şeyler real. Realizete. Realiteze la la le la. Abi şu silah güzel gözüküyor gerçekten ya. Şuna baksana, şu silah çekişi var, çok hoşuma gidiyor beyler. Sen ölmeyi hak ediyorsun. Şöyle. Oğlum bir trik attığımı düşün, çok güzel olur ya. Ben ona kafa attım abi ilk başta. Dur kaç oradan. Ha siktir. Son bir dakika kaldı şimdi. M500'e trik deneyeceğim beyler. Biliyorsunuz M500 tek atıyor. Abi çok güzel ya bak. Allah'ım inşallah atarım da böyle. Gerçekten çok güzel olur. Abi bak. Atmak istiyorum. Adamı görmemiz lazım ilk öncelikle. Abi bombadan zıplayamıyorum ki, zıplayamıyorum bombadan. Sana çalışıyorum abi. Sana çalışıyorum abi. Çalış kardeşim, çalış. Ben paranı veririm sana. Çalış sen, çalış. Abi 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 abi. Şöyle bir zıpla. Biz düz adam alalım bir de. M500'le. Atma bombayı, atma. Adam hala bomba atıyor. Barut önümde ne yapıyorsun sen ya? Hayat ahlak denen bir şey kalmamış usta bunlarda ya. Asiktir, son bir daha şuna deneyecektim. Sen ne yapıyorsun lan yanımda ha? Ha? Sen ne yapıyorsun lan yanımda? Sen ne yapıyorsun lan yanımda böyle? Ha? Kerata. Maskeyi takmışsın. Köpek misin lan sen? Sen böyle maske takıyorsun için köpeksin ha?
Neyse beyler. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Öpen adamlar candır biliyorsunuz ki. Ha bu arada Reddit'ten kardeşimiz var. Bana kutu at diyor bak. Hediye istemeyin beyler. Ben kaç aydan beri kendi çarıma nakit atmıyorum. Bak. Ya Azın Kazi kardeşim yollamış. Ne olur yılbaşı kutusu. Oğlum ben kendimi alırım alacak olsam. Adamsın kardeş demiş. Eyvallah canım kardeşim. Abi videoda selam yolla. I am Sting'e selam olsun buradan güzel kardeşimiz. Bakın beyler çarım bomboş. Görüyorsunuz yani. Ultim falan bitiyor yani. Bak günler falan. Silahlar kalmadı lan. Ha, bu karakteri bunu KP'le aldık da. Yani öyle beyler. Neyse beyler. Videoya like atmayı, videoyu sağ alttan like atarak, sol alttan kanalıma abone olarak abone olun yani. Böyle yapın yani beyler bir şeyler. Öpen adamlardan olmak isteyenler olur mu? Yapar yani bunları zaten. Bu arada Facebook sayfamı beğenmeyi unutmayınız beyler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.